Saygıdeğer düşünce dostları, değerli davetliler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Cemil Meriç Üstad'ı rahmetle, minnetle, şükranla yad ederek sözlerime başlıyorum. Merhum Cemil Meriç'in ülkemizin düşünce hayatına armağan ettiği eserleri, kıymetli iki evladını Profesör Doktor Ümit Meriç hanımefendi ve Mahmut Ali Meriç'i burada sevgiyle selamlıyorum. Düşünce hayatının meşakkatli yolculuğunda Cemil Meriç gibi bir mütefekkire hem evlatlık görevlerini hakkıyla yapmak hem de onun düşünce serüveninde yol arkadaşlığı yapmak her türlü takdiri hak ediyor. 20. yüzyıl Türk düşünce hayatının en parlak yıldızlarından biri şüphesiz ki Cemil Meriç'tir. Cemil Meriç'i özellikle Türkiye'nin şu günlerinde yad etmek, onun eserlerinin verdiği mesaja bu dönemde yoğunlaşmak son derece ufuk açıcı, yol göstericidir. Bütün hayatını, bütün zamanını hakikati arama sevdasına adayan bir düşünürün dünyada soğuk savaş rüzgarlarının estiği, Türkiye'de ideolojik kutuplaşmanın büyük acılar yaşattığı bir dönemde bütün ideolojik kabukları kırması, kendi ifadesiyle onu düşünce semamızda biricik kılmıştır. Bin bir sıkıntı içinde doğru yolu bulmaya çalışan bizim kuşağımızın katı ideolojik kabuklar içinde kalmamasında Cemil Meriç'in hissesi büyük olmuştur. Türkçenin lezzetini, Türkçe düşünmenin hazzını, bilmediğimiz dünyalara uzanmanın tadını bizim kuşaklarımıza Cemil Meriç kazandırmıştır. Çünkü onun doğuyu ve batıyı aynı anda kucaklayan zengin bir dünyası vardı. Gençlik yıllarımızda onun düşünce zenginliğiyle derin tecessüsü gözlerimizi kamaştırıyordu kubbealtı sohbetlerinde.
Çünkü o yıllarda Türkiye'de herkesin ayrı yazarları, ayrı düşünürleri vardı. Bir kesimin okuduğu yazarı diğer kesim okumazdı. Gençlik de siyaset de her gün şiddetin sınırlarındaydı. Ön yargılar besleniyor, ideolojik kabuklar sürekli katılaşıyordu. Oysa Cemil Meriç çok başka bir yerden konuşuyordu. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu yeni terkipler kuruyor, doğuya da batıya da bakışımızı derinden etkiliyordu. Hint şairi Tagore'un şu mısralarını zihnimize kazıyordu. Düşüncenin her korkudan azad olduğu bir ülke, bir ülke ki insanları dimdik, dünyalar duvarlarla bölünmemiş, kelimeler gönlün derinliklerinden fışkırır, emek kemale uzatır kollarını, aklın ırmağı ön yargıların karanlık çölünde kuruyup gitmemiş. Ne olurdu Tanrım, benim yurdumda böyle bir ülke olsa. Evet, Cemil Meriç, Nazım Hikmet'i de, Necip Fazıl'ı da, Doğu'yu da, Batı'yı da anlamaya çağırıyor. Tarihimizle bizi barıştırıyor. Politik kabullerin dışında bir yüksek dil ve düşünce zevkinin kozasını örüyordu. Bu aykırı, sancılı ses uzun yıllar görmezlikten gelindi ama aradan geçen zaman o özsüz ideolojik kutuplarda yer alan aydınları değil, Cemil Meriç'i doğruladı. Bundan 22 yıl önce ülkemizin en güzel şairlerinden, gerçekten çok sevdiğim Cahit Zarifoğlu ile Cemil Meriç peş peşe bu dünyadan gidince yüreğimizin yandığını dün gibi hatırlıyorum. Neyse ki düşünce semamız açıldıkça birçok yazarımız, düşünürümüz, edebiyatçımız, sanatçımız, aydınımız gibi Cemil Meriç de zamanla daha doğru anlaşıldı. Daha nitelikli okuyuculara ulaştı.
Değerli davetliler, Cemil Meriç herkesin en keskin sloganlarla kutuplara savrulduğu, şiddetin gençlerimizi rehin aldığı 1970'li yıllarda sağ ve sol çılgın sevgililerin ve şuursuz kinlerin emzirdiği iki ifrit diyerek bizi orta yola, aklı selime, ilme, irfana çağırdı. O bugünkü Türkiye için de büyük anlamlar taşıyan şu gerçeği bundan 35-40 sene evvel söyledi. Dedi ki, düşünce hürriyeti, düşünce namusu, gerici, ilerici gibi mülevvez yani kirli kelimelerin esaretinden kurtulmakla başlar. Cemil Meriç bizim dünyamızdan hasretle gitti. Bugün ne yazık ki hala ülkemizde düşünceye hürriyet hakkı verip vermeyeceğimizi konuşuyor, tartışıyoruz. Ne yazık ki hala siyasetçilerimiz, hala aydınlarımız bile o mülevves kelimelerin tasallutundan kurtulamadı. Bu yüzden hala siyaset üretmek, düşünce üretmek büyük bedel gerektiriyor. Büyük yürek taşımayı gerektiriyor. Oysa aklın yolu, ilmin yolu, irfanın yolu bizi birbirimizi reddetmeye değil, birbirimizi anlamaya götürür. Cemil Meriç'in bize gösterdiği yol ayrılığın değil, birliğin yoludur. Bakın şu yakınması özellikle yaşadığımız şu süreçte ne kadar manidardır. Evet, aynı ruh haliyle Cemil Meriç'in bir cümlesini tekrarlıyorum. Her aydınlığı yangın sanıp söndürmeye çalışan zavallılar. Karanlığa o kadar alışmışsınız ki yıldızlar bile rahatsız ediyor sizi. Tabii ki Cemil Meriç'i kendi eserleri anlatır. Onun özellikle bu ülke, kültürden irfana, ümrandan uygarlığa, ışık doğudan gelir. Mağaradakiler, Bir Dünyanın Eşiğinde ve Kırk Ambar adlı eserlerini doğrusu ben bütün gençlerimizin okumasını arzu ediyorum.
Bu sözlerimin nezaket olsun diye değil, bu ülkenin geleceği için yüreği yanan bir insan olarak, sorumluluk mevkiindeki bir insan olarak bugün hala 1970'li yılların kısır çekişmelerini, kavram karmaşalarını aşamamış olmanın ızdırabını dile getirmek için söylüyorum. Bizim nesillerimiz büyük meşakkatler gördü. Bizden önceki nesiller çok daha ağır sıkıntılar yaşadı. Ama inşallah bu ülkede yeni nesiller kültürden irfana geçen köprüleri yıkmadan birbirini doğru anlayarak, birbirinin vicdanı olarak yeni köprüler inşa eder ve geleceğe emniyet içinde yürürler. Tek arzumuz, tek temennimiz budur. Burada merhum Cemil Meriç'in manevi ve maddi mirası önünde olduğu gibi bütün çabamız, bütün gayretimiz bunun içindir. Değerli davetliler, bir siyasetçi, bir başbakan olarak böyle bir platformda yüreğimin sesinin politik mülahazalara kurban edilmesini asla istemem. Ama bir gerçeği dile getirmek zorundayım. Evet, Cemil Meriç zor bir zamanda bu ülkenin vicdanı olmayı seçti. Sağ geleneğinde, sol geleneğinde açıklarını bize göstererek bizi ön yargılardan kurtulmaya çağırdı. Kısaca Türkiye'de düşüncenin, tefekkürün çıtasını yukarıya çekti. Sloganların değil, ilmin, irfanın yolumuzu aydınlatacağını bize gösterdi. Cemil Meriç'in düşünce dünyasına bugünden bakarsak şunu söylemek zorundayız. Unutmayalım ki dün de bugün de siyasetimizi, hayatımızı düşünce düzeyimiz belirliyor. Yarın daha hür, daha özgür olup olmayacağımız da bugünkü düşünce ve idrak düzeyimize bağlıdır. Düşüncemizi dolayısıyla ferdi, ailevi, siyasi, hukuki kararlarımızı dogmalar, ideolojiler değil, hür bir akıl ve vicdanımız belirlemelidir. Madden ve manen zenginleşmemizde, özgürleşmemizde siyasetin tek belirleyici olduğunu söylemek, ekonominin tek belirleyici olduğunu söylemek, kurumların tek belirleyici olduğunu söylemek bu topluma, bu büyük millete çok büyük bir haksızlıktır.
Türkiye'nin evrensel ölçülerde medeni yürüyüşünü sürdürmesi için, bu yürüyüşün akamete uğramaması için, bu toplumun refahı ve huzuru için, demokrasinin, özgürlüklerin bu ülkenin bütün vatandaşlarını kuşatması için, fikir hürriyeti, teşebbüs hürriyeti için hepimiz ama istisnasız hepimiz muhakkak ön yargılarımızla yüzleşmek zorundayız. Yanlışlarımızla yüzleşmeden, objektif ve ön yargısız şekilde hakikati aramadan bir yere varamayız. Değerli dostlar, bu ülkenin sanatçıları, edebiyatçıları, düşünürleri, araştırmacıları olan sizlere hitap etmek için bu gerçekten bana büyük bir imtiyaz. Biliyorum ki Cemil Meriç'in ülkesinde düşünce yolculuğu da en az bu ülkeyi yönetmek kadar meşakkatli bir iştir. Medeniyetin merkezinde yer almış bir ülkenin aydını, yazarı, sanatçısı olmak da zordur. Bütün bu zorlukları hayatı boyunca göğüsleyen Cemil Meriç'in zıtlıkları bu topraklara ait bir yürek zenginliği içinde yeni bir terkibe ulaştırması hepimiz için büyük bir örnek teşkil ediyor. Evet, bu ülke reddi miras ederek değil, tam aksine sahip olduğu muazzam birikime sahip çıkarak mesafe alabilir. Hiç kimse bu ülkenin çocuklarının vicdanını inciterek, zihinlerini daraltarak medeniyet çıtamızı yükselteceğimizi söyleyemez. Burada Cemil Meriç'i şüphesiz ki benden çok daha iyi tanıyan bu seçkin topluluğun huzurunda belki son söz olarak şunu söyleyebilirim. Unutmayın ki düşünce hayatımız zenginleşmeden, özgürleşmeden siyasetimizde, hayatımız da zenginleşmez. Değerli dostlar, eserleriyle, fikirleriyle gözümüzü aydınlatan, yolumuzu genişleten Cemil Meriç'e Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle Salı günü kaybettiğimiz büyük sanatkar, büyük romancı, Türk dünyasının büyük düşünürü Cengiz Aytmatov'u da rahmetle anıyorum. Özellikle Selvi Boylum, Al Yazmalım, Cemile, Gün Olur Asra Bedel, Toprak Ana, Beyaz Gemi gibi ölümsüz eserleriyle bütün dünyanın tanıdığı Cengiz Aytmatov ile 19 Ekim 2003 tarihinde Bişkek'te uzun dostane bir görüşmem olmuştu. O günün benim için ayrı bir önemi vardı. Çok sevdiğim Bilge Kral Aliya İzzetbegoviç vefat etmişti. Aynı gün. Ve ben başbakan olarak resmi bir ziyaret için Bişkek'teydim. Cengiz Aytmatov ile müşterek rüyamız olan Türk dünyasının geleceği üzerine heyecan yüklü orada konuşmalarımız olmuştu. Sovyet sisteminin dağılmasından sonra bağımsız Kırgızistan'ı bir diplomat olarak Avrupa Birliği'nde, NATO'da ve UNESCO'da başarıyla temsil eden Aytmatov, evrensel bir yazar olduğu kadar ciddi bir devlet adamıydı. Türkiye'nin kalkınma ve gelişme hızından büyük heyecan duyuyordu. Merhum Aytmatov'un vefatı vesilesiyle Kırgız kardeşlerimiz başta olmak üzere bütün edebiyat, sanat dünyasına başsağlığı diliyorum. Okullarımızın tatil olduğu bu günde diliyorum ki bütün çocuklarımız bu yaz tatilinde Cemil Meriç'in ve Cengiz Aytmatov'un eserlerini tanısınlar, okusunlar. Bir kez daha siz Cemil Meriç dostlarını, düşünce dostlarını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah rahmet eylesin.